Musun ne söyledi? <laughs> Hey, baksana. Dolabı kapatmadı. Hadi orada ne olduğunu öğrenelim. Sanırım bunlar bir çeşit kasa. Belki içinde çok değerli bir şey var. Hadi bakalım. Hayır, durun. Aa! Neredeyiz biz? Sanırım meydan okuma zamanı. Kasamı önce ben açacağım. Gülümsüyor bana. Vay canına. Bir sürü parlak popit. Bu harika ya. Harika mı? Yanlış kelime. Onlara basıp biraz sakinleşme zamanı. Garip. Neden bu kadar yumuşaklar? Güzel de kokuyor. Onlar jelibon. Bir sürü var. Hepsini aynı anda yiyebilirim. Durması çok zor. Çok lezzetli. Bu jelibon popitler. Sonunda durdu galiba. Muhtemelen bizim için, denememiz için. Git buradan. Bu benim. Ay acıttı ama. Beni neyin beklediğini öğrenme zamanı. Bu çok yumuşak bir şey galiba. Of, bunlar gerçek solucanlar. Onları yemeyeceğim. İstemiyorum. Hareket ediyorlar. Tamam, endişelenme. Hepsi uçtu.
Okay.
Uçtu mu? Ya hepsi benim üzerimde şimdi. Yardım edin. Beni yemek istiyorlar. Sanırım elektrikli süpürge yardımcı olacak. Hemen tüm solucanları yiyecek. Yüzündeki bıyıkları taklit edenleri bile. <laughs> Bu çok komik görünüyor. Ama onu da alacağım. Ya neden dudaklarını soktun? Bir şekilde solucanı almam gerekiyor. Tamam, hazır.
Oh yeah.
Ha, hazırmış. Diana'nın dudakları da oldukça hazır. Dalga mı geçiyorsun? O zaman neden tüm bu sevimli solucanların tadına bakmıyorsun? Al bakalım. Onlar içimde ne yapacağım? Ne iğrenç bir şey. Hadi ama bağırma. Kasanın içinde ne olduğuna baksan iyi olur. Ve kasada beni bekleyen şey bir iksir. Umarım kurbağaya ya da solucana dönüşmem.
Acayip. Şimdilik hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey eskisi gibi. Bu garip. Oh, hayır. Bana bir şeyler oluyor. Kızlar yardım edin. Bu bir küçültme iksiri galiba. Artık elinizin büyüklüğündeyim. Tamam, seni geri kaldıracağım. Bak ne kadar tatlı.
Hey!
Seni minik şey. Isırıyor musun? Çok acıtıyor. Neyse, yine de seni bitireceğim ufaklık. Gerçek bir yılanla dövüşeceksin. Ondan korktuğumu mu düşünüyorsun? Ya ben onu 2 dakikaya bitiririm. Acaba kimin kazanacak? Henüz bilmiyorum. Ama bence solucan daha güçlü. Solucan mı? Onu neredeyse yendim. Al bakalım, al sana. Al. Vay canına, gerçekten kazandı. Siz ne sanıyordunuz? Bu çok havalı bir dövüştü. Nasıl güçlü olduğumu anladınız mı? Evet. Bu sefer leziz şey bende. O yüzden önce kasamı ben açacağım. Vay be, bu benim en sevdiğim Mars kokteylim. Ona bayılırım. Öyleyse ne bekliyorum? İçme zamanı. Garip, neden dökülmüyor? Aptal şişe. Nasıl anlayamazsın ki? Bak sana nasıl içildiğini göstereceğim.
What?
Please. Sen mi? Tamam al.
Hey!
Şaka yaptım. Daha neler? Sana kokteyl vermeyeceğim. O benim. Sensiz de içebilirim. Ne kadar açgözlüsün. Ama neyse dersini vereceğim. Arkadaşlarına nasıl paylaşmayacağını bileceksin. Ne yaptın sen? Sırılsıklam oldum. Ama tüm şeyi içebilirdim. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Tamam, bırak ağlamayı. Hadi Diana kasasını açsın. Ne? Balık mı? Hayır, bizim olmaması çok iyi. Fena kokuyor. Ama yine de onu yemelisin. Kurallar böyle.
Okay.
Sensiz de biliyorum. Şimdi deneyelim. Bu korkunç bir şey. Hayır, bu benim gücümün ötesinde. Bu işe yaramayacak, yemeyeceğim.
Oh no!
Ne demek istemiyorsun? Dediğim gibi kurallar böyle. O yüzden hadi ye. Tamam, ikna oldum. Bunu olabildiğince çabuk yapmam gerekiyor. Tamam, bitirdim. Ay, peki kemikler neyime? Alın onu. Gülmeyi bırak. Hadi Mary, kasanı aç.
Hmm.
Seve seve.
What?
Bu da ne böyle? Bir tane Skittles bonbonu.
Hmm.
Tabii onları seviyorum da ama neden bu kadar az? Tadı sıradan gibi. Sadece güzel bir bonbon.
Yani memnunum. Bakın, bu şekerler artık yüzümden çıkıyor. Elimde de. Bu ne kadar havalı. Gerçekten de öyle. Deneme izin verecek misin? Tabii. Süper. Bakın şimdi ben de çok şekerliyim. Lian ister misin?
Come on!
Hayır, teşekkürler. Sivilcenizi yemeyeceğim. Yine ilk kasayı ben açacağım.
Hmm.
Sanırım herkes buna razı. İşte bunu anlıyorum. Hediye. iPhone fazladan olamaz. Ve ne kadar güzel fotoğraflar çıkacak. Harika. Ben istiyorum. Çekmeme izin ver. Hadi git buradan. Fotoğrafımı da mahvetme. Ver şunu bana, o benim. Fotoğraf yapmak istiyorum. Kızlar kavga etmeyi bırakın, onu bana verin. Şimdilik kimin olduğuna karar verin. Bu arada ben oynayacağım. Bu ne cüret? Onu bana ver, o benim. Ne yaptınız? Yeni telefonum. Hayır. Görünüşe göre artık iyi durumda değil. Hepsi senin suçun.
Boogers.
Ne yaptınız? Artık iPhone'um da değil, kırık bir şey sahibim. Sen bununla barışırken ben kasamı açacağım. Garip, neden boş? Bakalım ne varmış.
What?
Oh hayır, kurbağa olamaz. Onlardan korkuyorum. Bana yardım edin. Çek şu şeyi kafamdan. Of, kurtuldum. Benim de ona ihtiyacım yok. Hadi atla buradan.
Hey, you!
Benim suçum neydi? Kurbağa senin. Ama onu ben mi yemeliyim? Yok artık. Ya bu büyülü bir prensse? O zaman gerçek bir prenses olacağım. Bunu kontrol etmem gerekiyor.
Okay.
What's the matter with you?
Evet. Peki nasıl prens? Gelmedi.
Hmm.
Bu arada ben kasamda ne olduğuna bakacağım.
What?
Vay be, ilginç bir şapka.
What?
Ne yapacağım onunla? Hiçbir fikrim yok. Ya kurbağayla ne yapmalıyım?
What?
Seni üzmek istemem ama sanırım kurbağan artık taşa dönüştü. Taş mı? Acayip. Neden kahverengi? Evet, tabii ya, bu çikolata. Ve sade çikolata değil, çok lezzetli çikolata. Denesene, belki iPhone'uma da aynısı olur şapkanda. Hadi öğrenelim. <gasps> İşe yaradı. Ne kadar havalı. Şimdi çikolatalı iPhone'um var. Ayrıca çok lezzetli.
Yani şapka işe yaramaz değil. Ama takabilir miyim onu? Sanırım her şey yolunda. Vay be, artık çikolatalı Mary'imiz var. Hadi parmaklarını yiyelim. Hayır, dalga geçemeyiz. Şapkasını çıkarsak iyi olur. O zaman her zaman olduğu gibi olacak. Hadi deneyelim. Ah, teşekkürler, beni kurtardınız. Sonsuza kadar çikolatalı kalacağımı sandım. Her an lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Umarım orada mega tatlı bir şeyler var. O Nutella, ona bayılırım. Tüm kavanozu yemek istiyorum.
Wow.
Özür dilerim Clarissa. Kabak kendisi senin kafasına oturmak istedi.
Okay.
Ay, şimdi yüzüme vurması gerektiği anlamına gelmez ki. Hadi ama alınmayın. Sadece bu nefis şeyi yüzünden kafam karıştı. Eminim Nutella her zamanki gibi çok lezzetli olacaktır. Ben de istiyorum. İstiyorsan alamayacaksın. Bu benim Nutella'm. Yine de burnumda biraz kaldı. Süper. Senin burnunda, benim ise ellerim Nutella içinde. Görüyoruz, içindesin.
Hmm.
Sanırım şimdi daha derine inmemiz gerekiyor. Oh hayır, elim sıkıştı.
What?
Obur, daha az yemelisin. Keşke gülmeseydiniz, bana yardım edin. Hadi Clarissa yardım et. Çek şu kavanozu. Çalışıyorum. Hadi yapabiliriz. Başaracağız. Hadi çek. Ay, harika. Artık bir sürü Nutella'mız var. Hadi hepsini yiyelim. Ben iyiyim. Benim için endişelenmeyin. Hayattayım.
What?
Hepsini yediniz mi? Ama nasıl? Oo, biraz daha çikolata. Onu elimden yiyebilirim.
Come on!
Okay.
Sen yerken beni neyin beklediğini öğrenelim. Kötü kokulu bir şey. Oh hayır, peynir olamaz lütfen. Maalesef bu o. Bunu yemek istemiyorum. Lütfen bağışlayın. Çok kötü. Az konuş, işini yap. Hadi ısır artık. Ay, iğrenç. Evet, çok berbat görünüyor.
You.
Öyle zaten. Bunu yutamıyorum. Bu çok iğrenç. Yine de hepsi bitti. Süper.
Come on!
Evet, harika. Şimdi benim neyin beklediğini öğreneceğiz. Sanırım gitmeliyiz. Ama olamaz, bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Ne tanıdık bir koku.
Bu çikolata.
No!
Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'umu inceleyeceğim. Alo.
What?
Neden hiçbir şey duyamıyorum?
What a fuck?
Seni üzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea, bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea, ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolatalı mısır.
What?
Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala, mısırımı yiyeceğim. Oldukça iyi. Pekala, geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim ve iyice sulayacağım.
What?
Vay canına, yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim.
What?
Bunu burada bırakıp sulayacağım. Deprem! Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benimkisi bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz.
Sütle çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgere nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. Böyle küçük bir burger istemiyorum. Vay canına, tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama o benim.
Come on!
Ne garip bir renk.
What?
Bu sıvı çikolata. Belki benim Mentos'um da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin.
Oh, man!
Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltımdan daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Oh, really?
Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika.
Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına, inciler.
Really?
Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak, tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır, bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun. Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçen çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişlerimi nasıl sağaltacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana.
Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya, kandı numarama. Aa, biber olmaz. Bırak onu yan yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştah açıcı bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi.
What?
Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım.
Oh no!
Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği. Onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim. Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin. Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede?
What?
Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı?
Sorun mu? Evet, işte burada tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Oh yeah.
Düşündüğümden bile daha lezzetli. Şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin. Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popit. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popit yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popit yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popit olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popit aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım. Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor. İşte nasıl çıkartacağım? Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızma, baksana nasıl bir popit oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popitimi yalarken ben de çikolatalı popitini çabucak yiyeceğim. Baksana, haklıydım. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popitim zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor.
Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada da gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni. Nasılsın? Ay, önemli.